Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni güzel kareleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Sizler de Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan hakkında en son bilgilerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.